Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Emre İlhan. Bugün günlerden sekiz Eylül Pazar. Dün itibariyle büyük bahçeme giriş yaptık fındık toplamak için. İlk etapta yere silkeliyoruz. Bu bölüme file sermemiştik. O yüzden bu bölümü üfleme sistemiyle alacağız. Diğer aşağıdaki bölümü ise fileyi kaldırıp fındığımızı alacağız. Şu an dallardaki fındıkları silkeliyoruz. Yere dökülüyor. Dökülmeyeni elimizle topluyoruz. Genellikle dökülmeyen kısım yomra oluyor. Kısmen de kara fındık oluyor. Şöyle şimdi size yere dökülen fındıkları göstereceğim. Buraya kadar biz silkeleme yaptık. Tabii kendiliğinden de döküldü. Biraz da yağış vardı. Allah'tan bu sene kurak gitmesine rağmen bahçemizde çok fazla toprak yarılması yok. Yarılması olmadığı için de üfleme de yapsak bizi o kadar yormayacak. Fındıklar fazla yarıklara kaçmayacak. Uygulamış olduğumuz gübre sayesinde. Şimdi size fındıkları göstereyim. Hem file üzerindeki hem de yere dökülmüş fındıkları göstereyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi fındıklarımız tane şekilde yere dökülmüş vaziyette. Buraları topladık tabii. Yeşil olan yerleri, yomralar. Dalda fındık bırak-, bırakmamaya özen gösteriyoruz. Mümkün mertebede sopa kullanmıyoruz. Ve burası da file sermiş olduğumuz yer. Dallarda o kadar fındık kalmadı. Bakalım şöyle silkeleyelim. Böyle yeşil pataklar kalmış. Şöyle silkeliyoruz. Şöyle kalanları elimizle alacağız. Çok fazla da kalmıyor. Seri bir şekilde ilerliyoruz. Görüyorsunuz fındık dökülüyor. Zaten bir kısmı dökülmüş durumda.
Ocaklarımız birazcık düzensiz ve o yüzden de sermiş olduğumuz fileler bu şekilde birazcık ocak diplerinde açılma yapmış durumda. İnşallah önümüzdeki sene birazcık daha bu konuya özen gösterip ocaklarımızı birazcık toparlayacağız. Görüyorsunuz ocağın genişliğini, düzensiz dal bırakma neticesinde olmuş durumlar söz konusu. Burayı ben dün toplamıştım bir kısmını, görüyorsunuz yeşil fındıklar yerlerde. Gördüğümüzü alacağız, atacağız. Birkaç gün içerisinde de buradaki fındığı kaldıracağız. İlk önce üflemeyle alabildiğimiz yerleri alacağız. Şu görmüş olduğunuz kısmı. Allah izin verirse seneye de bu kısma file sereceğiz. Budama yaptığım için bu bahçede, bu bölümde çok yoğun bir fındık söz konusu değil. O yüzden de pek file sermek istemedik. Birazcık da bütçe meselesi. Bütçemizi fazla zorlamak istemedik. Nasipse inşallah seneye de bu kısma sereceğiz. Şimdi biz sirkelemeye devam edeceğiz. Erkek kardeşim de üflemeye başlayacak. İnşallah sorunsuz bir şekilde üflememizi yaparız. Evet. Hus Evet arkadaşlar, üflemeye başladık. Şimdi biz de dal silkelemeye başlayacağız. İnşallah çok fazla yerde fındık kalmaz. Birazcık da toprak nemli. Kuru olsa daha sağlıklı olacak. Yağmur yağmıştı gece. Dün de yağmur yağdı.
İnşallah kayıpsız bir şekilde fındığımızı toplarız. Ben şimdi <laughs> dal silkelemeye gidiyorum. Arkadaşlar bugün dördüncü gündeyiz. Cumartesi pazar saat üç dört gibi yağmur yağdığı için yarım bırakmıştık işlerimizi. Pazartesi ve salı işlerimize tam gaz devam ettik. Şu an filenin üzerine toplama işimiz bitti. Erkek kardeşim bir yandan file sermediğimiz yerleri üflüyor. Biz de artık dal silkeleme işimiz bittiği için ona yardıma gideceğiz. Onun üflediği yerleri yavaş yavaş pat pata koyacağız. Size şu an filenin üzerindeki fındıkları göstereceğim. Aslında bir hafta sonra başlasaydık daha iyi olacaktı sanki. Çünkü fındıklar tam dökülmemişti. Silkelememize rağmen dalda fındık kalıyordu. Mecburen elimizde topladık. Ama çok şükür bitirdik. Şimdi filenin üzerindeki fındıkları göstereceğim. Bir de erkek kardeşim neler yapıyor onları göstereceğim arkadaşlar. Evet. Filelerimizin üzeri bu şekilde fındıklar ve yapraklarla doldu. İnşallah bunları kazasız belasız toplayacağız. Görüyorsunuz filelerimiz dolu. Hem tane olarak hem kabuklu, kavçaklı olarak da döktük. Gayet güzel, sağlıklı. Herhangi bir çürüme yok. Buradan sonrasına üfleme yapıyoruz. Evet. Gayet güzel, temiz oluyor. Tanelerimiz yerlerde. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Ve bunları öbekler haline getiriyoruz. Daha sonrasında onları pat patı dolduruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi öbeklerimizi de göstereyim. İnşallah bir iki gün içerisinde buraları bitireceğiz.
Yapmış olduğumuz öbekler bu şekilde. Bayağı öbeğimiz var. Bayağı pislik taşıyacağız. Bakalım hayırlısı. Sevgili dostlar, bugün altıncı gündeyiz. Fileye geçtik ve fileyi toplamaya başlayacağız bugün Allah'ın izniyle. Şöyle yan keskiler aldım, iki tane. Bu yan keskilerle klipslediğimiz yerleri keseceğiz. Bakayım klipslediğimiz yer var mı? Var. Klipslediğimiz yerleri keseceğiz. Güzelce. Gayet de güzel, keskin bir keski. Mesela şöyle size göstereyim. Evet, şimdi yavaş yavaş filelerimizi katlıyoruz. Amcam görmüş olduğunuz gibi kancaları söküyor. Tek bir kişi bu işi rahatlıkla kancaları sökebilir. Yan keskimizde de klipslediğimiz yerleri keseceğiz. Hemen şöyle örnek olarak göstereyim. Bakın şöyle tek elimle ne kadar gösterebilirim. Bakın şöyle gözüküyor mu? Şöyle görü görüyorsunuz. Birazcık sıralarımız gergin. Filelerimiz. Şöyle hafif ucunu değdirdiğiniz zaman fileye de çok fazla zarar vermemiş oluyorsunuz. Bakın. Bu şekilde katlayacağız. Tabi aralara kaçanlar var. Onları da alacağız. Bakın. Hiçbir şekilde sadece ucunu değdirmeniz yeterli. Bazı yerler şöyle bakın hiç hiçbir şekilde zarar vermemiş oluyoruz.
Görüyorsunuz. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Bugün bu dokuz sırayı bitireceğiz. dokuz sıramızın uzunluğu yüz yirmi beş metre, yüz otuz metre civarında. Sıralarımızda otuz otuz beş ocak var. Bu şekilde kovalara koyuyoruz. Bakın. Gayet güzel, seri bir şekilde ilerleyeceğiz. Hem daha temiz fındık topluyoruz. Hem zahmetsiz. Taş toprak yok. Yaprak ve fındıktan oluşuyor tamamen. İşimiz biraz daha temiz olacak İnşallah. Şimdi ben de yavaş yavaş yardım edeyim. Şu sı-, sıraların ba-, şeylerini yapalım. Ha, yok yok, çok fazla taşıma ya. Ondan sonra şu yarı diğer tarafa geçelim. Diğer tarafı yapalım. Tamam. Bu şekilde kovalarla pat pata getiriyoruz. Böyle pat patımızın içine boşaltıyoruz filemizin üzerindeki fındıkları. Böyle kovalar aldık kendimize. Sıra aralarına giremiyoruz maalesef. O yüzden de burada sıra kaldırma yapmıştım. Pat patla rahat girebilirim diye. Bu şekilde yapıyoruz. Bir sıramız tamamen bitti. Dört sıramız yarım. Dört sıramız da duruyor. Akşama kadar inşallah bu işlemi bitireceğiz. İnşallah kazasız belasız halledeceğiz. Ben de gideyim yardım edeyim bir an önce. Şöyle size göstereyim ne durumdayız. Evet, bu şekilde kovalarla pat patımıza boşaltıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Bu işin bir handikapı, böyle ocak aralarınız genişse, şöyle ocaklarınızın içi genişse ocakların içinde fındıklar kalıyor. Onları da bir şekilde halledeceğiz. Görüyorsunuz.
Eğer böyle bir sistem uygulayacaksanız bu şekilde dağınık ocaklar olmaması lazım. Kök temizliği yapmanız gerekiyor. İnşallah seneye bunlardan ders çıkartıp ona göre bahçemizde düzenleme yapacağız. Ve yani tavsiyem dört metre ise eni ölçtüğünüz beş metre alın. Çünkü bol olması daha sağlıklı. Fındıklar üzerine düştüğü zaman sekip ocak aralarına girmemesi için. Biz burada böyle bir hata yaptık. İlk denememiz olduğu için. İnşallah daha yukarı yerlere sereceğiz. Oralarda bu hatayı yapmayacağız. Ama işimiz seri bir şekilde gidiyor. Bir kişi klipsleri kesti. Yani yaklaşık iki saat içerisinde dört dönüme sermiş olduğumuz klipsleri kesti ve kancaları çıkardı. Biz de dört kişi kovaları doldurup taşıyoruz. İnşallah akşama kadar işimiz bitecek. Şöyle nasıl yaptığımızı da tekrardan göstereyim. Bir kişi bu şekilde fileyi kaldırıyor. Diğer bir kişi de kovaları dolduruyor. Diğer iki kişi de kovaları taşıyor. Allah izin verirse bugün bu file işini bitireceğiz. Filelerimiz bu şekilde toplanmış bir şekilde oluyor. En son buraları kaldıracağız. Gördüğünüz gibi filenin altında herhangi bir fındık yok. Fındık namına hiçbir şey yok. Sadece bakın şu aralarda var. Çok geniş olmadığı için, filemiz biraz sıkı durduğu için maalesef aralara sekmiş durumda ve ocak diplerine. Ama şöyle görmüş olduğunuz üzere altında fındık yok diyebiliriz. Ben de çok fazla sözü uzatmadan hemen yardım edeyim. File sistemi bu şekilde. Ben de birazdan dediğim gibi yardım edeceğim. En sonunda, videonun en sonunda size ayrıntılı, detaylı bir şekilde anlatacağım. Neler yaptık, nasıl oldu, nasıl gitti. Sizler de daha sonrasında eğer bu sistemi düşünüyorsanız karar almanızda en azından Faydalı bir paylaşım olacak. Şimdi öğlen de sıcak. Bir an önce bu işleri toparlayalım. Ben gideyim yardım edeyim. Hemen. Şimdi gidiyorum. Sevgili dostlar, uzun zamandan beri bu videoyu sizlere paylaşmayı düşünüyordum. Artık Kasım ayına geldik. Sezon da biteli bayağı oldu. Herkes artık yeni sezon hazırlıklarına başladı. Ama kenarda kalsın istemedim. Bugün izlemezseniz yeni sezonlarda izlersiniz. Sizlere fikir olur, yol gösterici olur diye düşünüyorum. Kendi deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Sezon çok benim için iç açıcı geçmediği için, birazcık moralim bozuk olduğu için pek de video paylaşmayı, bu videoyu paylaşmayı düşünmedim. Erteledim, erteledim, erteledim ve artık daha böyle aklı selim bir hale geldim. Çünkü moralim çok bozuktu. Biliyorsunuz fındıklar <laughs> çok da verimli diyemeyeceğim. Yani benim açımdan. Ve aynı zamanda istediğimiz fiyatlara da satamadık. İşçi maliyetleri iki katı artmış ama sattığımız fındık geçen senenin aynı fiyatı. Hal böyle olunca da maalesef ki buradan bir kar elde edemedik. Allah'a şükür çok da zarar etmedik. Ama insan emeğinin karşılığını görmek istiyor. En azından da olsa yaptığı işe yatırım yapmak istiyor kazancıyla, ki ben öyle düşünüyorum. Yani kazanmış olsaydım daha başka şeyler konuşurdum. Daha yeniliklere gitmeyi planlardım. Ama benim açımdan <laughs> fındık bu şekilde. Fiyatlar değişmeyecek. Herhalde öyle gözüküyor. Son üç dört yıldır, iki bin yirmi yılından beri fiyatlar üç dolar bandında. Bu fiyat gerçekçi bir rakam değil. Yani fındıkçıyı gerçekten üzen bir rakam. İşçi maliyetleri her gün artarken, her yıl artarken ama maalesef satmış olduğumuz ürün bu kadar değer görmüyor. Ve biliyorsunuz artık fındıkta bir kokarca belası var. Sağ olsunlar e, tüccarlarımız, T M O e, buna <laughs> birazcık da e, bahane göstererek fındıkları düşük randımandan almaya çalıştılar ve aldılar da sağ olsunlar. Yani ilk defa bu sene T M O'ya fındık getirdik. Adam fındığı kırıyor, inceliyor, almamak için elinden geleni yapıyor. Sağ olsun. <laughs> Bunu da inşallah Yani bir gün uzun bir şekilde anlatırım detaylarını. Ama olay bu. Fındığım, ilk fındığımı, ilk harman yaptığım fındığı sizlerle paylaşmıştım. kırk üç randıman geldi. Kara fındık ağırlıklı bir yerdi. Diğer fındığım ise kırk yedi randıman geldi. Yomra ağırlıklı, sarı fındık ağırlıklı bir bahçemdi. Neyse, bu detayları geçiyorum. <laughs> Üfleme ile file sistemine gelmek istiyorum. Arkadaşlar kesinlikle ben bundan sonra üfleme kullanmayı düşünmüyorum. Yani Allah yazdıysa bozsun diyorum. Yani bahçemin geri kalan kısmına da Allah nasip ederse altı dönümlük şu an videosunu izlediğiniz bahçeme ben file sereceğim. Niyetim o. File benim için en doğru seçim. Gerçekten söylüyorum. En doğru seçim. Abi üfleme amelelikten başka değil. Ben öyle görüyorum. Ya ben geçen sene fındığın altını tertemiz yaptım. Üfleme yaptım. E, toprak yarıldı. Bu sene dedim ki hadi üfle, şey yapmayayım, temizliğini yapmayayım. E, toprak yarılmasın, fındık kaçmasın. Yok abi. Ya ondan sonra da bir bakmışım. Çer çöp ne varsa eve taşımışım. E, çalıştı, gidip geldim, o tırtırı boşalt gel. Yani inanılmaz derecede yorucuydu. Harmanı zaten saatlerce sürdü. Yani bu sene Haybiye verdiğim para kırk elli bin lira. Yani kendi akılsızlığımdan dolayı verdiğim para kırk elli bin lira. Ama bu bana ders oldu. Yani tecrübe işte böyle bir şey. Bedel ödemeniz gerekiyor tecrübe edinebilmek için. Biz de o bedeli ödediğimizi düşünüyorum. İnşallah seneye fındığımızın geri kalan kısmına, bu izlemiş olduğunuz bahçemdeki geri kalan kısmına bütün her yerine fileyi sereceğim. Harmanı yaptık. File serdiğimiz yerde dokuz araya serdik. Yarım saat harmanı sürdü. Tertemiz bir fındık çıktı. Ve yaklaşık bir tona yakında fındık topladık. Üflediğimiz yerden ne kadar çıktı? Günlerce uğraştık. Amelelik yaptık. Bir günde kaldırdık fileyi. Bu arada onu da söyleyeyim. Bir günde dört kişi kaldırdık. File katlaması hariç. Bir günde tertemiz fındığımızı aldık getirdik. O fındığı da ayrı serdim. Ayrı da harman yaptım. Yarım saat harmanı sürdü. Ve tertemiz dediğim gibi bir fındık aldık. Ben bundan çok memnun kaldım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yarım saatte bir ton fındık. Allah bereket versin. Ha, totalde ne çıktı o bahçede? Yaklaşık bir buçuk tona yakın e, bir fındık çıktı. Biz beş yüz kiloyu günlerce taşıdık o pisliği.
Bir de üfleme yaptık. Ee, yani hani bunun sebebi e, şöyle söyleyeyim. Üfleme yaptık. Biz e, bu bahçemi hani göstermiştim size. Budama yapmış olduğum yer. Budama yapmış olduğum yerde zaten fındık yoktu. Böyle bir durum söz konusuydu. Yani o ameleliği <laughs> kendimize yaptırdık maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Bu bize bir ders oldu önümüzdeki yıllar için. Önümüzdeki yıllara daha iyi hazırlanmayı planlıyoruz. Her zamanki mottomuz bu. Ee, işte şunları yapacağız, bunları yapacağız. İnşallah e, o fırsatı buluruz, yaparız. Tabii e, ben kendim yapmak zorundayım. Gönül isterdi ki işte işçi, işçi tutalım, işçiye yaptıralım. Maalesef şu an onu kaldırabilecek bir bütçeye sahip değilim. Ve biliyorsunuz fındıkta bir de dilim kokarca belası var. Allah sonumuzu hayır etsin. Seneye ne olur ne biter bilmiyorum. Ama fındığa pek bel bağlamak istemiyorum. En azından e, toplamasını kolaylaştırırsam, maliyeti biraz düşürürsem üç beş kuruş kalır. Biz de mutlu oluruz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah video çekmeye devam edeceğim. Uzun bir ara vermiştim biliyorum. Artık ara vermeyi düşünmüyorum. Arada e, ara verebilirim ama yine de <laughs> sizlerle paylaşım yapmayı planlıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.